Bu pofuduk iplerle terlik yapımını ise normal tabanını örüyorum. Bu tabanın yapımı zaten anlatımı sayfamda mevcut. Terlik taban yapımı, patik taban yapımı diye de geçiyor. Çapraz terlik yapımından da bakabilirsiniz. Bunu çapraz model yapacağım. Şu şekilde. Çapraz terlik yapımı diye bakabilirsiniz. Daha sonra üzerini de yine tığ ile pofuduk iple kaplayıp çapraz haline getireceğim. Ben pofudukla yapımını göstermeme sebebim zaten zincirlerden anlaşılmıyor. Bundan dolayı göstermiyorum arkadaşlar. Ama mantığını şöyle söyleyeyim. Bu gördüğünüz gibi bakın aslında buruşuyor ama bunu tabana monte edeceğim için kalıp gibi olacak. Şimdi nasıl yapıyorum? Bu şekilde yaptıktan sonra iki tarafını yapıyorum. Daha sonra da herhangi bir köşeden şu kısımda giriyorum ve sık iğne yapıyorum. Tüm çevreye bu şekilde sık iğne, başka hiçbir püf noktası yok. Bakın batıyorum. Tüm çevreyi bu şekilde dönüyorum. İç kısımdakileri de şuradaki zincirlerden yapıyorum. Ve üst kısmını da yine aynı şekilde bakın. Altını kapladıktan sonra üstünü de yine aynı şekilde kaplayacağım. Daha sonra da çapraz şekilde alt kısımdan dikip tabanını yapıştıracağım. Terlik yapımının mantığı bu. Terlik yapımını detaylı öğrenmek istiyorsanız zaten diğer videomda terlik yapımlarını gösteriyorum. Oradan yapabilirsiniz. Bu pufuduk kısmını da şu şekilde gösterdiğim gibi kaplıyorum.